Hücre evinden günaydın sevgili dostlar. <laughs> Militan gibi kalktık yine ya. Abi. Vallahi soğuk abi. Sabahları da sobayı yakmıyorum. O yüzden böyle sıkı giyiniyorum yani. Ve zaten evin içinde durmuyorum yani. Burada evin içinde dursan ne yapacaksın ya? Sobayı yak, yaşlı amcalar gibi. Önceki videonun başlığında yalnız olmak hem iyi hem kötü yani. Çocuk dırdırı şey vırık cırığı yok dediğim gibi, karı dırdırı yok, o yok bu yok ama yalnızsın abi yani. Yapayalnızsın yani. Böyle sobalı bir evde bak. Şuraya bak. Yani hücre evi gibi. Yani oldu mu yani? <laughs> Yalnızlık yok abi ya. Hani bir yere kadar bana göre, bir yere kadar bana göre değil abi. Durum şekil bu. Pazartesi veya salı başlayacaklar petekleri yapmaya. Onları da çekerim. Kendinize iyi bakın. Devam edeceğim şimdi aşağıdan. Hadi Allah'a emanet. Evet, aşağıya iniyorum. Temel ihtiyaçlarımı karşıladıktan sonra el yüz yıkama olsun, işte kahvaltı olsun, tuvalet olsun. Uzun zaman kaloriferli evlerde yaşayan arkadaşlar. Sonradan böyle bir yere gelip tuvalete girmek inanılmaz zor oluyor ya. Yani inanılmaz zor. Ha, insanız, alışıyor muyuz? Alışıyoruz ama <laughs> gerçekten zor yani. <laughs> Seviyorum sizleri, devam edeceğim. Evet, kuşlara taş koydum. Taş varmış lan. Kumumuz, ulan şura kırıldı ya. Bura çukura denk geliyordu. Uyuz oldum ama bir şey olmaz o kadardan. Çatır çutur oraya çökünce şurada bak. Oluyor böyle şeyler oluyor kümeste. Bir araba daha kanat verdim, Arap erkek. Şimdi şu erkeğe de kanat ver. Erkeklere kanat veriyorum abi ya. Yapacak bir şey yok. Yemi de aldım dün. Bak şuraya dökülenler var. Osman abim al onları dedi ama ya çok da bir şey yok abi ya. Yani çok da bir şey yok. Yemi dün aldım. Bayağı bir azalmış. Evet, azalsın abi. Bir dakika. Şimdi o erkek bunu yumurtaya kovalıyor. O erkeği alacağım. Abi. Hop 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 hop. Lan dur. Durun.
Ama bu Araplar var ya, çok deli oluyor ya. Çok deli oluyor. Yakaladık. Dur dönüyorum. Kanadını açıp dur. Evet, bu dişimiz yatıyor. Karaçin erkeği bir Arap dişi yatıyor. Şu yumurtladı, yumurtlayacak belli. Kuyruk kırmış. Yumurtlayacak ama o dibe yumurtlayacak. Yani o olmadı, hiç olmadı. Gir şuraya yumurtlasana kızım. Buraya zaten yumurtlamışlar. Muhtemelen ilk yumurta yaptı. Küçük yumurta çıkmış. Onu şu yukarı Araplarındır diye düşündüm. Yanlış düşündüm. Oraya attım. Ama yumurta küçük abi. Dur, onların yumurtası ya. Buraya yumurtladıkları için yani bakalım ne yapacaklar yani. Yanlış oldu o iş. Dur bakalım ne yapacak bu dişi. Muhtemelen ilk yumurta çok küçük. Bakalım ne olacak. Durum şekil bu. Hadi Allah'a emanet. Yine klasik atölyemize geldik. Atölye, atölye. Ya. Şunu buldum. O suluğu temizleyeceğim abi. Suluğun içi biraz bok olmuş. Yani damacanayı onun önüne koymuştum içerken. Affedersiniz, sıçmışlar. Dur şunu da alayım, sizinle birlikte çıkayım. Kuşları da göster dedi Osman abim. Kümesi görüyorsun değil mi? Şaheser, şaheser. <laughs> Nasıl da kendini övüyor. Abi yapacak bir şey yok yani. Hala karlar eriyor lan. Baksana dağlara, taşlara. Şu şırıngayı oraya koyayım da unutmayayım, unutuyorum. Yani suluğu temizleyeceğim şimdi kapatınca. Hatta ben şöyle yapayım. Şuraya geldiğimde şey yaparım. Durum şekil bu şimdilik. Ya tahta kestim bir çuval. Abi testereler köreliyor ya. Köreldi abi testereler. Köreldi, zorluyor yani. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Yani bunlar da baltayla çok olmaz yani baltayla. Hani kas gücü kullanayım. Yok abi, olmaz. Baltayla nasıl keseceksin? Kıymık olur yani. Sonuçta tahta bunlar. Dur bakalım. Bu ne lan? <laughs> Değil mi orada? Çük gibi. Neyse bakalım. Hadi eyvallah. Evet, çayımızı çorbamızı içtik. Şu ayvayı bayağı bir Tıraşladım yani. Yakıyorum onu abi, güzel oluyor. Tamam daha yaş ama çok da yaş değil. Soğuk odun hesabı. Şurayı işte yaptık. Eğreti büğreti. Hani biraz da öyle tel yaptım ki kediler çıkamasın ama aşabilir mi onu bilmiyorum ki. Olmadı. Otele monte bir şey yapacağım. Ya daha da düzelteceğim burayı, böyle olmaz yani. Durum şekil bu. Hadi Allah'a emanet. Evet sevgili dostlar, yaratıcılığımı konuşturmadan duramazdım. Hemen bir kasayı oraya göre biçtim ettim bak. Ya gözükmüyor lan. O mis gibi oldu buralar. Özel köşeler ya. Hani gizemli. Hem altı folluk gibi oldu hem de üstü. Oraya da bir şey set yapayım madem oraya yumurtladılar. Bak yumurta kaymış. Durum bu. Yani mis gibi yaptık. Yani illa yaratıcılığımı göstermem, konuşturmam gerekiyor. Durum bu. Şimdilik hoşçakalın. Yemliği boşalttım bu arada. Artık kuşları şey yapacağım bak. Yeni yuvalarına bakınıyorlar, ediniyorlar. Hadi Allah'a emanet. Lan fazla da içerik çıkaramadık. Nasıl olacak? Desterelerim kör. <laughs> Kapan böyle. İşte o kasalardan bir şeyler yaptık o köşeye. Devam ederim şunlarla ama ekstra yoruyor abi. Soğukta bir şeyler yapmak ekstra elini ayağını yoruyor. Bir de akşama yaklaşıyor. Yaklaştıkça hava derecesi de düşüyor. <laughs> Yani bunu çok güzel de hissediyorsun yani. Yani inanılmaz da hissediyorsun. Ulan şu suya mı, su mu olur? Maazallah sigortayı attırır. Şunu şöyle yapalım. Heh. Ya çeyiz var ya abi, yok abi öyle olmaz. Şunu da üstüne koyayım yani. Uçmasın tahtalar. Durum şekil bu. Yani şu dudu budasaydık, şu kirazı budasaydık güzel olacaktı ama dur bakalım hallederiz ya. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba Conconlar. Lan diyorum diyorum bir kanaldan bahsedeceğim iki videodur. Ya şeyi keşfettim ya, mrbeast var ya. Ulan böyle bir şey olabilir mi? Daha yeni mi keşfediyorsun? YouTube'un en çok abonesi olan kanalı. Bravo yani. <laughs> Ama ben böyle diyorum ya bak. Ben yani böyle şeyleri hani bundan ne kadar para kazanılır? İşte YouTube'un en çok acaba kaç para kazanıyordur? En çok en büyük kanalı. Hiç merak etmedim yani. Vallahi etmedim. Böyle huylarım yok.
Hani el alem ne kazanıyor, ne yapıyor? Ben kıskançlık benim içimde, ruhumda olmadığı için. O yüzden böyle böyle şeyleri boş geliyor bana yani. Aa o ne iş yapıyor acaba, kaç para kazanıyor falan, böyle şeylerim yok yani. Yani karakterim de yok yani. Ha iyi bir şey mi? İyi bir şey yani. Kusura bakmayın abi. Ha, ondan sonracıma. Onu keşfettim ya. Çocuklar ne güzel yani şeyler yapıyor yani. Tabii hakkı yani. Tamam yine kapitalizmin tüketim çılgınlığıyla ilgili şeyler var ama kardeşim sonuçta bu adam bunu ona 10 bin, buna 10 bin, ona 1 milyon dolar. Yani herkesi mutlu ediyor. Bir sürü göz ameliyatı yaptırmış ya. Lan bunu hayal ediyordum ben işte. Bu kanalı bilmeden bunu hayal ediyordum. Yani o Mr. Beast'i bilmeden bunu hayal ediyordum bu kanalda. Böyle bir şey oluruz falan diye. Meğer bu hayalim Amerika'da varmış ya. Ulan hiç araştırmadım bak ya. Yani enteresan yani gerçekten. Hani hakikaten güzel ya. Herkesi sevindiriyor. Ona araba alıyor, buna ev alıyor, bilmem ne yapıyor. YouTube'dan bir short videosu denk geldi. 2-3 gün önce. 4 milyon dolar kazanıyormuş aylık. 4 milyon dolar. Ya düşünebiliyor musun? Adam da dağıtıyor yani, her türlü de dağıtıyor. Abi ben de işte böyle bir şey olsa dağıtacaktım ama bize abi beni okutmadılar yani. Bize imkan tanımıyorlar abi, tanımıyor. Bizim milletimiz kıskanç abi yani. Genele vuruyorum, genele konuşuyorum. Kıskançlar abi, hainler yani. O yüzden yaptırmıyorlar yani. Diyor sen kimsin lan falan filan. Yani abuk subuk kişileri Allah yaptılar yani, tövbe haşa. Onlar da hiç zırnık koklatmıyor yani size, zırnık. Bırak zırnığı, yorum yapmıyor lan şeyinize. Cevap yazmıyor, kalp atmıyor yani, onu fazla görüyor yani. <laughs> Ama siz bunu hak ediyorsunuz siz. Neyse bakalım. Hadi Allah'a emanet. Yine hünkâr sofrasından herkese selamlar. <laughs> Ulan bu yemeği yapıyorlar diye dünyamızı kontrol ediyorlar hesabı. Biraz feministlere şey yapayım. Yumurtayı bunda çırptım, kekikli mekikli ya. Osman abi böyledir. Aç kalmazsınız benim yanımda. Dışarıda ısmarlarım. <laughs> Yani sıkıntı yok. Dur lan şunu nasıl sileceğim? Eyvah eyvah, pardon. Yani ya bekar yaşadım ben kardeşim, biliyorum ama yemek yapmadım. Hani herkes der ya ben bekar yaşadım oğlum. Yemek yapmadım. Hep bir gelip yapan oldu yani. Orasını karıştırmayın. <laughs> Bugün meyve suyu almayı unuttum. O yüzden de çay demliyorum. Sadece çay içeceğim. Hadi yemeğe yiyelim. Afiyet bal şeker olsun. Hadi Allah'a emanet.